Lazım onu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Süper Lig oynuyoruz. C M oldum. Yani arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Lig oynuyoruz diye diyeyim ben. Oyunun yeni güncellemesinde şunlar var. Ben üç bin para vererek onu aldım. Bunlar var.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Gösterdiğim. Şimdi oyun futbolla futbolla alakalı olduğunu siz de görüyor, gör, görüyorsunuz.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form in
Ben sol taraf oldum. Kaleci tuttu şu an. Oyunu iyi oynayayım ama karşı takımda arkadaşlar var. Pas birbirine hep pas atıp duyu, duyuyorlar. O yüzden gol yiyebiliriz. Benden söylemesi. Evet, top bende. Pro oynadığımın kanadı. Ee, şey ya ya. Galiba. Yani kesinlikle adam almadı ben. Ben elim kaydı. Aslında top aldım ama oyunun gitti. Abim geldi. Abim şu şut çeken o, o benden daha iyi oynuyor ve daha yüksek seviye. Gol atmadım mı lan ben? Hayır, ben karşı takımın kalecisine ben atmıştım. İki tane ses duyuyorsanız e, bir abimin şey, tabletinden, biz tabletle oynuyoruz, daha yok. Yani bizim bilgisayarımız yok.
En oynayanlar biziz.
Sen de o. Sen de.
En oynayanlar biziz.
Sen de o. Sen de.
Abimi göstereyim, şu pas attığım kişi. Çift gol oluyordu. Ama onu atamadı. Abim gol attı. Gol.
Ben karşı takımın kalesine geçiyorum.
Abim dedi ki karşı takımın kalesine geçiyorum ama bilmiyor ki başkası geçti herhalde. Üç bir şu an yeniyoruz arkadaşlar. Abimden şu an pas istiyorum. El sallıyorum. Biz böyle taktik yapıyoruz. Paslaşma yapmıştık antrenmanda. Bir antrenman yeri biz bu, bu kadar yapıyoruz. İnsanlık hali abimden aldılar.
Helal.
Evet, abim ilerliyor. Kafa golü. Kafa olmadan gol. Abim altmış bir seviye, ben otuz iki. Gol yiyeceğiz galiba. Kale tuttu. Heh, kale tuttu. Ama kale kötü gözüküyor. Tuttu. Çektim be tam.
O kim ya?
Tuttu. Gitme pas at. Aslında duyamaz beni. İnşallah.
Pro kaleci.
Arkadaşım iyi. Tamam.
Abimin kankası pro kaleci, o seksen beş level olduğu için ona o yüzden atamadım. Bir de uzaktan attım ya. Yavaşlıyor gibi. Bir de tutması daha yüksek oluyor. Hmm. Yani videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü